Başkan Özçakmak, Tolga Özçakmak.
Vallahi ben böyle güzel genç başkan adaylarını görünce gurur duyuyorum vallahi.
Merhaba ablacığım. Sağ olun, sağ olun.
Biraz gençler alsın bu işi.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
İnşallah da Yüce Rabbim sana nasip eder o işi.
Siz belediyeyi gençleştirin, biz de bu kenti gençleştireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bu kenti hep birlikte ayağa kaldıracağız.
Bıktık çünkü. İnşallah gençler gelsin. Başka bir şey istemiyorum.
İnşallah.
Sizler bizi daha ileriye götüreceksiniz. Ona inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Size bir merhaba diyelim dedik. Hem tanışalım istedim.
Çok memnun olduk.
Ee, göbek de var. Belki eritiriz daha sonra.
Ne zaman isterseniz her zaman bekleriz.
Bir esnaf diyor ki hiçbir siyasiler gelmiyor. Ben bıktıracağım efendim.
Bekleriz her zaman.
Peki şuraya bırakalım.
Bırakma, al da abi.
Ya Aa, tamam, bir tane alayım da, bir tane alayım da.
İkram geri verilmez. İkram geri verilmez. Ben sana söyleyeyim.
Geri vermiyorum ya. Kabuğunu bıraktım.
Yiyeceksin.
Ka- kabuğunu bıraktım.
İkram, ikram.
Yakışıklı bir adamsın, karizmatik bir adamsın.
<laughs> Sağ ol, sen güzel bakıyorsun bize, o yüzden abi.
Senden daha yakışıklısı çıkmazsa desteklerim.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim. Biz komşu muyuz? Komşu. Akrabayız da uzaktan. Aynen. Akrabayız. Akrabayı birbirine düşman ettiler. Sen benim düşmanım olabilir misin? Ben senin düşmanın olabilir miyim? Mümkün mü böyle bir şey? Bunu ortadan kaldırmaya talebim. Hem ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Başarılar diliyorum.
İyi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sosyal medyadan bizi takip ederseniz çok mutlu olurum.
<laughs> Türkiye Cumhuriyeti'ne küsülür mü? Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti demektir. Duyamaz.
C H P'yi gönülden seviyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sosyal medyadan takip lütfen.
Takip edeceğim. Oyumuz sizin.
Tamam.
Şimdiden hayırlı olsun.
Görüş. Ne güzel gözlerin var öyle Mustafa Kemal gibi.
Çözüm onda gelecek onda Başkan Özçakmak. Başkan, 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 başkan Tolga Özçakmak. Burası Beykoz, Ata.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun efendim.
Destekleriz.
Çok sevinirim. Biz başkan olduktan sonra gelenlerden değiliz. Biz buranın ekmeğini suyunu içiyoruz. Elini sıkıyorum. Ee, yarın öbür gün sofrana oturacağım, soframa oturacağım.
Instagram'dan görüyorum, takip ediyorum zaten.
Takip ediyor musunuz?
Yani takip ediyorum, evet.
Hayır.
Şu an ilk siz geldiniz. Daha kapımızı yoklayan olmadı. İlk siz.
İlk aşklar unutulmaz. Ben de Beykoz'un belediye başkan adayı adayım. Sizlere bir merhaba diyeyim istedim.
Memnun oldum. Hoş geldiniz. Çok sevindim.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah olur.
Ama böyle partiden de öte.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Genç, dinamik, yakışır yani genç adam.
Evet ya. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ee, sevgili abim kolay gelsin rastgele. İnşallah tutturursunuz. Şu, şu güzelliğe bak ya maşallah ya. Hemen tanışalım, bu kimdir dedin. Kulağım keskindir benim.
Abi vallahi bak yemin ediyorum ben merak ettim böyle soruyorum da.
Ya. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı adayım.
Ha, öyle mi?
Bu kenti gençler yönetsin diye çalışıyoruz. İnşallah.
Allah mübarek eylesin inşallah.
Çıkıp klavye başından ben adayım demekle de olmuyor. O yüzden kırk beş mahalleye kırk beş kez gezeceğiz dedik. İnşallah. Çünkü bizim derdimiz aday olmak değil, seçimi kazanmak.
İnşallah çalışmalara baş.
Çalışmalara başladık. Bu kenti kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Gençler bu kenti yönetsin artık. Yeter ya.
Hakikaten vallahi ya.
Yeter.
Ustam nasılsın?
Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Müziğin sesini değiştireceğiz. Geliyor sizin uşak Tuncay Tolga Özçakmak. Sabahın sekiz buçuğunda başlamış olduğumuz Paşabahçe esnaf ziyareti ve yurttaşlarımıza olan ziyaretimiz akşam saat sekiz buçuğu bulduğu esnada sona erdi. Yorulduk mu? Tabii ki yorulmadık. Bütün ekip arkadaşlarımızla diyoruz ki gençlik bizde, umut bizde, gelecek bizde. Geliyor sizin uşak Tuncay Tolga Özçakmak.
Başkan Özçakmak.